Evet, hepinize merhaba. Yine e, bayağı video çekmeyeli uzun zaman olmuş gibi hissettim, video çekeyim dedim bir. Bu yine görmüş olduğunuz benim her zamanki e, Frontoza akvaryumum. Şu an yine telefon dönünce sakin sakinler, yani ürküyorlar her zamanki gibi. <clears throat> Bunlar da buraya bana geleli bir iki ay saymadım ya, bayağı bir oldu. Daha yeni yeni oturdular yani, şu yavru verdikten sonra akvaryuma yeni yeni oturdular. Yine de telefonu görünce hala çekiniyorlar. Şöyle bir daha çekmek istedim. Böyle sakin duruşlarını, güzel duruşlarını. Bugün şey yapacağım. Bu kuluçkadaki yavruları akvaryuma koyacağım. Ya baya yarısı zaten mantarlaştı. Yarısı gitti. Sadece yarısı kaldı bana da, sekiz dokuz tane bir şey kaldı. Buna da şükür yani, sonuçta kaldı balık. Onları büyük akvaryuma alacağım çünkü e, bir toz moz gördüğünde direkt onu yemeye çalışıyorlar. Frontoza yavrusunda, Frontoza ilk defa baktığım için yavrusunu bakmayı da bilmiyorum. Normal cikletlerin yavrusu şu anda yani bir, bir santim iki santim olmuştu normalde. Ben de hala da frontoza yavruların hala yumurta kesesi duruyor. Bayağı bir gün olmasına rağmen. Onları yine de akvaryuma alacağım. Çünkü birkaç kişi de gördüm böyle yum kesesi varken de akvaryuma almışlar. Kuluçkadan çıkartıp. Belki açlardır bilmiyorum, kesesi gidene kadar yemek yem yiyorlar mı yemiyorlar mı hiçbir fikrim yok. Deneyeceğim o yüzden bunları da. Şöyle göstereyim, bu erkek frontozam. Bunlar da dişi, şu her zaman beni gördüğünde arkaya saklanıyor. Telefonu gördüğünde daha doğrusu. Şu yavruları da göstereyim. Yavrular da bayağı büyüdü. Çok geç büyüdü yavrular ama. Bunların al bakın böyle. Yüzmeye de başladılar bence. Bakın hatta yem sanıyorlar bazen. Yeme doğru atlıyorlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane yavrum kalmış burada. Hani bence bunlar büyüdü. Şu an kuluçkadan çıkartacağım işte. Akvaryuma koyacağım. <clears throat> Bayağı alttan yüzgeçleri falan da çıktı. Ben bunların şey de yaptım. İlk günden, hani yumurta gününden bugüne kadarki videolarını da çektim öyle kısa kısa. Onları da birleştirip atacağım. Biraz daha büyüsünler bunlar. Öyle hani ilk günden son güne gelişimleri gibi bir video olacak işte, onu da atacağım. Yavruları şöyle bir daha göstereyim. Erkek frontoza var burada. Bu arada erkek frontozalar normalde daha böyle hırçın oluyormuş. Hani dişlere falan vuruyormuş. Akvaryumda terör estiriyor bazıları. Benimki şansıma e, sakin biraz, sadece yem attığımda bayağı bir hırpalamaya başlıyor. Ya da çiftleşme zamanı geldiğinde bayağı bir hırpalıyor. Ama genel olarak sakin yani. Şu an daha da sakin kamerayı gördüğü için bence. Bir de e, her telefonu açtığımda, video çektiğimde benim melek balıklarım yumurta döküyor. Yumurta diziyor. Bakın yine diziyor yumurtayı. Ada bayağısını dizmiş. Şu an gözükmüyor net ama yine bayağı bir dizmiş.
<clears throat> Her kamerayı açtığımda yumurta diziyor. Bunlar da o gösterdim. Ta en yine bunlar da kocaman oldu diğerleri gibi. Bunlar daha hızlı büyüdü. Niye daha hızlı, daha hızlı büyüdü bilmiyorum. O seksen altı tane olan dedim. Buradakiler. Bunlardan bir yüz tane daha vardı yani. Bunların bir küçüğü vardı bir sonradan gelen. Onların hepsi öldü. Niye öldü bilmiyorum. Sadece bir tanesi kaldı. Büyük ihtimal ben eve bir iki üç gün gelmemiştim eve. Yumurta sarısı veriyordu annem de onlara. Yumurta sarısı verdiğinde ben normalde o gün hani suyunu temizliyorum. Hani dip çekimi yapıyorum. Yeni taze su ekliyorum direkt. üç gün boyunca da yumurta şeyi olduğu için bence yumurta şeyinden öldü yani onlar. Yumurta direkt e, suyun şeyini bozuyor ya. E, suyun düzenini bozduğu için üç gün boyunca hani bir anda öldüler. on, on iki on üç tane falan kurtardım. Onlar da iki üç gün yaşadı, sonra öldü. Sadece bir tanesi yaşıyor onlardan da. Onları da şuraya attım. Burada da var çünkü. Bakayım net gözüküyor mu? Bir dakika flash açayım. Heh. Bunlar da burada. Bakın şurada bir tane büyük var. O işte şu önceki yavrulardan kalma büyük. Bir tane onu kurtarabildim. Buraya da yine yumurta sarısı verdim. Şimdi akşam, akşam oldu yani gece oldu daha doğrusu. Bunların da şimdi dip çekimini yapacağım. Artemia verdim, kuru kabuksuz Artemia. Bakın burada var. Onların hiçbirini yemediler. Dümdüz duruyor yani, hiç dokunmadılar bile. Yemediklerini görünce yine yumurta sarısına devam ettim. Demek ki yumurta Artemia yiyecek boya gelmediler. Bir de ben bunlardan bayağı, bunlardan da bayağı bir kayıp verdim. Mesela şurada siyahlıklar var ya, ben bunları biraz yukarı çıktım. Çıkarttım. Burada yüz tane falan balığım öldü. Niye? Şurada mesela köpürcükler oluyor ya. Bunu böyle çok açınca, e, buraya köpürcük yani köpük birikiyor. Balıklar da gece uyuyunca birbirine yapışıyor böyle. Buraya yana doğru yapışıyorlar hep. Yapışınca da bu köpüklerden de neden yukarı doğru çıkıyor balıklar, ölüyor, suyun dışına çıkıyor yani bu köpüklerden. Bunu da dün fark ettim. Gece yatarken o yüzden bunu kısıyorum. Hava motorunu kısıyorum buradaki. Bugün yani hiçbiri ölmedi. İlk defa öyle gördüm. Ben de çok şaşırdım nasıl ölüyorlar diye de buldum yani sorununu, çözümünü. Bunlar da buradaki meleklerim. Normalde bir yüz tane de olacaktı şansıma ama kaybettik onları, yapacak bir şey yok. Bunlardan da satmaya başladım. Yarın yine satacağım yirmi tane, on beş tane mi ne? Bunların da biraz geçenkileri dört liradan sattım. Geçenkiler çünkü daha büyüktü bunlardan. Hani bir iki ay sonra damızlık boya gelecek boydaydı onlar. Bunları da kaçtan? Bunları geçenkileri dörtten sattım. Bunlar da işte onların yarısı kadar neredeyse. Bunları da iki liradan satacağım.
Tabii haftaya üç liradan sonraki hafta dört lira. Ben öyle yükseltiyorum. Çünkü az var. Kurtarmıyor hiçbiri. Bir anda böyle bir part balık alıyorum. Bir anda hepsi ölüyor. Sonra diğeri yaşıyor. Yani zor oluyor biraz. Şu büyükleri falan vermeyi düşünmüyorum. Neyse bunları da satacağım. Bu akvaryumu temizledim. Onlar, o ölenler işte bu akvaryumdaydı. Şimdi ben bu akvaryumu şey yapacağım. Bu frontozalar için yapacağım. Yarısını temiz su koyacağım. Yarısını akvaryumdan su koyacağım. Öyle yapmayı düşünüyorum şu an. Aynen şu an öyle yapacağım. Hatta bu melekler şu anda yavruluyorken, yumurta diziyorken onları da yerleştiririm, gösteririm. Onları da şurada her zaman bir küçük akvaryumum var, oraya koyarım. Buna da çok zor büyüyor. Temizlemesi falan çok zor oluyor. Bunun içine atacağım onu da çünkü diyeceğim. Ya çok fazla ısıtıcı yok bende. üç tane var. İkisi büyük, bir tanesi küçük. Bir tanesi de bozulmuş. Büyük olan suyu yani otuz iki dereceye kadar çıkartıyor. Aşırı derecede ısıtıyor. Onu her gün çekmek zorunda kalıyorum. Şimdi büyük küçük akvaryumlara koyunca da su buharlaşıyor yani kayn. Su neredeyse kaynıyor. Şuradakileri de göstereyim. Bunları da bayağı göstermedim. Bunlar da benim işte <clears throat> etçil akvaryumum. Büyümeyen Oscar'lı bıçak balığım var. Akvaryumlar küçük diye. Ama pakum çok büyüdü. Şu an kaçtı? Bakın pakumu göstereyim. Bundan iki tane var. Bu bunun ilk geldiğinde yarısı kadardı. Pet Shop'a gittim. Hala aldığım boydalar. Ama benim akvaryumda şu an aldığım kocaman oldu. Yani bayağı bir büyük oldu. Bundan bir tane daha var, o da motorun arkasında, o çok çıkmıyor. Bu var. Oscar da buna çok vuruyor. O yüzden buraya ben şey yapacağım hatta. Şu dolabı falan kaldırıyorum. Buraya set kuracağım. Yani set yaptıracağım. İki tane yaptırabilirsem iki tane yaptıracağım. Buraya bir seksen yani iki metre boyunda set yaptıracağım inşallah. Yarın soracağız. Ondan sonra o zaman da video atarım. Ben şimdi şeyleri yakalayayım. Bu frontozu. Konu aslında frontozaydı. Frontozaları yeni akvaryuma koymaydı ama onun dışında her şeyi çekiyorum şu anda. Şimdi bunları koyacağım ben yerine. İnşallah hiçbiri ölmez. Suyu da alıştırıp koyayım. Buradan su çekeceğim. Öyle koyacağım ilk. Erkek de hemen geldi. Bu balıklar çok çekingen ya. Baya böyle ürkekler. Neyse ben bunları koyuyorum şimdi. Videoyu duraklatayım. Ondan sonra tekrar başlayacağız.
Evet, şimdi balıkların aşılamasını yaptım. Bayağı bir e, uzun sürdü. Yavaş yavaş damla damla yaptım. Balıkları da şöyle yakından göstereyim. Bir yarım saattir yani aşılama yapıyorum bunlara. Hepsi yukarı çıkmaya başladı demin yem arar gibi. Şu an durdular. İnşallah yeni akvaryuma koyduktan sonra da bir şey olmaz bunlara. Suyunu aşıladım falan ama eski sularından da bayağı koydum. Yeni sudan koydum yüzde elli, yüzde elli de akvaryum suyundan koydum oldukları akvaryumdan. Isısını da biraz yükselttim. Şimdi bunları yakalayayım ben. E, akvaryuma salarken de bir daha tekrardan videoyu açayım. Balıkları şey maşavaya aldım. Süzgeçe gelmezler diye, tek tek yakalamak zor olur diye böyle bırakacağım hepsini. Akvaryumda böyle yarısına kadar doldurdum yine suyu. Çok doldurmadım, yoruldum da bunları <laughs> yaparken. Çok fazla yüksek olmasın diye hava hortumunu falan da takacağım. Bu balıkları şöyle bırakayım. Bir dakika. Hepsini bırakıyorum şimdi. Isıtıcıya çöktüler. Isıtıcı yanıyor şu an. Balıklar yanmasın. Şu an ısıtıcıyı yerleştiremedim tam. Tamam. Balıkları bıraktım. Yeni yerleri yine şey yapmayacaklar. Yavrular da pek anlar mı bilmiyorum. Alışmayacaklar. Bir yarın bakalım, yarın yüzmeye başlayacaklardır büyük ihtimalle. Çünkü kuluçkada yüzüyorlardı. Yem atacağım yarın ilk yemlerine. Yani inşallah bir şey olmaz. Keseler zaten neredeyse gitmiş. Yani birleşmişler vücuduyla. Büyük ihtimalle bir şey olmaz ya. Öyle düşünüyorum. Böyle netleştirmeye çalışıyorum. Netleşmiyor pek. Netleştireyim. Bunda yarın <laughs> dediğim gibi yem vereceğim bir. Yemiyle deneyeceğim. Yem yiyecekler mi? İnşallah yarına da sağ çıkarlar. Yeni su yaptım ama bir şey olmaz umarım. Yani şu anda frontozalar burada büyüyecek inşallah. Büyürlerse az da yavrular ama hareket ediyorlar az çok. Şimdi hava motorunu da takayım zaten, az sonra ışıkları da kapatacağım. Şey, telefonda yer kalmamış, o yüzden video durdu hep sürekli. Melek yavrularım da bu, bu sefer bayağı aşırı dizmişler, sanki yumurta dökmüş. Burada bayağı bir yumurta var.
Bunları da şimdi yeni yerlerine alacağım. Onun videosunu çekmeyeceğim. Zaten aynı. Üzerine e, mavi damladan döküyoruz. Yeni su, temiz su koyuyoruz. Ondan sonra iyi bir havalandırmayı açıyoruz. Akvaryumun içine koyuyoruz. Bu kadar bunlar da. Ama bu sefer sanki daha fazla yumurta var ya da bana öyle geliyor. Yani bugünlük videom da bu kadar. Frontozaları yerleştirme videom oldu. Frontoza yavrularını. Dediğim gibi <laughs> inşallah hiçbir şey olmaz bunlara. Şu an bayağı sakin duruyorlar. Neyse, bugünlük videom da bu kadar. Herkese iyi günler tekrardan.